Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte Nazi Almanya serimizin yedinci bölümüyle daha karşınızdayım dostlarım. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte neler yapmıştık? Almanya olarak gerçekten çok güzel ekonomik yaptırımlar yaptık arkadaşlar. Nüfusumuzu geliştirdik, teknolojimizi geliştirdik ve şu an ise Fransa'nın üzerine doğru ilerleme kat etmeye başladık arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ikinci bölümde Fransa'ya bir savaş açmıştık ve bu savaşın sonucunda ne kadar toprak alsak da devletimiz iç savaşlarla mücadele etmiş, ekonomik buhrana girmiş ve nüfusunda bayağı bir azalmalar olmuştu arkadaşlar. Lakin şu an yine güzel bir durumdayız ve Fransa'nın üzerine doğru yürümeye başladık arkadaşlar. Ben video öncesinde zaten sizlere gösterdiğim şekilde ayarlamaları yapmıştım. Bugün sizlerle birlikte Paris'i ele geçireceğiz ve sonrasında ise buraya doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım. Bu arada bu seri bittikten sonra seçim oyununun yeni bölümüne başlayacağım arkadaşlar. Bildirimleri açmayı mutlaka unutmayınız. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım. Öncelikle gördüğünüz üzere birçok yerde askerimiz var. Hatta şu askerlerin ilerlemeleri de olmamış. Bunları da hemen ayarlayalım. Bu arada bu müzik telifli. Müziği değiştiriyorum ve sonrasında ise arkadaşlar sadece boşluk tuşuna basmam yeterli. Bakalım. Bize bir sürü savaş geldi yine. Evet, şu an itibariyle kazanıyoruz. Yani kazanıyoruz. Güzel. Bayağı iyi. Oh, Paris'e düştü hocam. Ya Fransa yeter yani kardeşim. Ekonomin bitmiş. Hala gelmiş benimle uğraşıyorsun. Bıktık yani senden. Vallahi bıktık. Ekonomin kaç lan senin? altı yüz on yedi bin arkadaşlar. Evet, ekonomisi altı yüz on yedi bin. Şöyle geldiğimde, ilerlediğimde bakın. Planlar yapıldı. Planlar güzelce çizildi. Artık benim topraklarımdan uzak durman lazım. Burası benim topraklarım. Paris'i istiyorum kardeşim. Paris benim olacak. Anladın mı? Şöyle al bakalım buraları. Burayı da alıyorum. Sonrasında burayı da alıyorum. Ve burayı da alıyorum. Güzel. Abi hayır bak. Ya şu olayı anlamıyorum. Adamın minicik askeri var ve benim yüz otuz dört binlik askerim bunu alamıyor. Çok saçma geliyor abi ya. Bak mesela on bir bin asker gidiyor, tamam mı? İyi izleyin. İyi izleyin abi. O askerler orayı almadan gelemeyecek büyük ihtimal ama inşallah alırlar. Çünkü almalarını istiyorum arkadaşlar. Hmm. Hmm. Hadi gel bakalım. Bu arada arkadaşlar aşağıdan abone olmayı unutmayınız. Tamam, çok güzel. Burayı da kapat. Yeter Fransa artık ya. Vallahi şımardın he. Avrupa'nın şımarık çocuğusun sen ya. Bıktık oğlum senden. Ne biçim savunma lan bu? Fransa atalarını görse yani ataları gurur duyar arkadaşlar bunlar. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nda fosforlu elbiselerle çıkan adamlar bunlar. Fosforlu elbise ya. Evet.
Şimdi gel gör ki Almanya'yı tutuyorlar. Saçmalık. Daniska. Kabul edilemez. Oh bitti ya sonunda vallahi arkadaşlar aldık. Gerçekten hakkını vererek oynuyoruz. Daha var ya. Bu yer buraya da gidip. Bu ne oğlum, ne oluyor burada? Tamam çok güzel. Ee, de... Tamam çok güzel. Arkadaşlar bitti. İnşallah denizden çıkarma yapmaz bu hıyar. Gerçi bir önceki bölümde bayağı deniz çıkarması yaptı ve yeniden yükselmişti. Bak geliyor, bak yine geliyor. Meymelesiz onunki bununki. Tamam çok güzel. Burayı da al. Tamam burayı da alıyorum ve burayı da alıyorum. Ve son olarak Paris'e gidiyorum. Burayı da kapatıyorum. Tamam çok güzel. Abi hayır ya. Bak o altı bini bulup döveceğim ha. Hepsini döveceğim şimdi. Falaka yatıracağım arkadaşlar. İyi bakın. Ne bu kardeşim? iki bin sekiz yüz doksanda otuz dört bin askerin üzerine yürüyorsun. İçtin mi? Sarhoş musun sen ya? Evet arkadaşlar biraz Fransa'ya karşı doluyum. Yalan yok. Biz... Vallahi bu oyunun algoritmasından bıktım ya. Bittin kanka şu an yani. Hitler nasıl Fransa'ya girin, Paris'e girince bir anda düştüyse şu anda senin düşmen lazım. Hayır hayır bu sefer artık çoğalamayacaksın. Mayoz bölünme, mitoz bölünme mi nedir artık onu gerçekleştiremeyeceksin. Çünkü yeter. Biz de insanız. Bizim de vaktimiz var. Ve şu an seni görmek istemiyorum. Asker çıkıyor mu? Tamam. Oh orası da bitti. Ne bu? iki bin. Hadi lan oradan. Ne alırsın sen burayı? Ah ben de bunu diyorum sana. Artık Fransa'ya artık kaba konuşacağız arkadaşlar. Uh. Ne bu? Al. Ne bu oğlum? Ciddi olamazsın ya. Allah küfür ettirecekler bana. Ne bu? Bak. Kanka ana karam benim elimde.
<laughs> Vallahi sinirlendim ha. Burayı da Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah Bismillahirrahmanirrahim. Kanka yeter. Vallahi billah yeter. Yeter artık. Bir de hıyar buraya yapmıyor da buraya yapıyor. Tamam, çok güzel. Tamam. Bitti vallahi bitti. Allah billah bitti arkadaşlar. Olur olmaz planda yapalım da. on üç bin askerle mi çıkarma yapıyorsun? Deyus. Bence orayı aldı. Yine çıkacak bu buraya bu arada. Ben size söyleyeyim, baksanıza. Köprü yaptı adam. Evet, kaldın öyle. Ne oldu? Ha? Tamam tamam. yüz on, yüz on altı bin asker alamadı az önce. Evet. Evet. Saçmalığında yüz daniskası yani. yüz on altı bin adam kaç bin kişinin üzerine gitti ve alamadı. Kanka bir şey söyleyeceğim. Senin niye bu kadar çok toprağın var? Ve sen niye düşmüyorsun? yüzde yirmi ikini aldık diye mi düşmüyorsun yani? Bu ne oğlum? Vasal da olmuyor. Neyse şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bu adam zaten barış artık okeydir yani. Ne çıkıyor ne bir şey yapabiliyor topraklara. Ama şunu bilin ki U T N C motoruyla Nazi Almanya'sı oynanmıyor arkadaşlar. Yani bu kanıtlanmış bir olay. Oynamak isteyen de direkt dövün. Oynatmayın yani. Oh, sana şükür ya Rabbi. Allah sana şükür ya. Ne kadar rahatladım biliyor musunuz arkadaşlar? Oh be. dokuz yüz kırk sekiz bin ordu var. Çekil Berlin abi. Vallahi bak çok rahatladım ya.
Mallar yatırımına devam etmemiz lazım. Paris. Ama yani benim şeyim burada biter. Benim kumarım burada biter kardeşim. Çünkü daha fazla devam edilmiyor bu seri. <laughs> iki yüz elli bin lira para geliyor ya. Ben parayı azaltıyorum, para artmaya devam ediyor, görüyor musunuz? Hatta ben artık günde param azalsın mı? Baksanıza arkadaşlar. Mesela ben buradan nüfus çıkartabiliyor muyum? Yok, çıkartamıyorum. Bence güzel olduk. Bayağı da güzel olduk. İyi iyi güzel. Nazi Almanya'sı bence bu şekilde bitebilir ya. Zaten Almanya'da inşa ettik. Fransa'ya da hükmettik. İtalya zaten, İtalya'da bekle. Ah belanı versin. Yükselen Almanya değil de Dünya Savaşı'na giren Almanya daha iyi oynanılabilir gibime geliyor arkadaşlar. Çünkü e, yükselen Almanya'yı gerçekten sıfırdan inşa etmek zor. Bir de böyle bir oyunda hele hele daha da zor. Baksanıza. Ben kaç milyon ekonomi bastım. Hala savaşı kazanamıyorum. Neyse arkadaşlar ya, ben videoyu bitiriyorum. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Ee, yeni seçim oyunu serimiz başlayacak. Bilginiz olsun. Bildirimi açmayı mutlaka unutmayınız. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.